Makasıyla adeta sanat yapıyor, saç tasarımlarında sınırları zorluyor. Dizi furyası son olarak saç tasarımlarında hayat bulmaya başladı. Eşref Rüya dizisinin karakterleri saça ilmek ilmek işleniyor. Bu çalışmalar en çok da çocuklar ve gençler arasında ilgi görüyor.
Yurt dışındaki çizimleri görerek kendimiz de burada Türkiye'de neden yok diyerek ilham alarak bu e, çizime geçiş yaptım. Burada çizmemin amacı farkındalık yaratmak ve gelen gençlere de tribal çizimler olsun ve portre e, çizimleri yapılmaktadır. Bundan önce yirmi altı yıllık birikimi veriyoruz aslında. Bunun sonucunda da öğrencileri de buradaki almış oldukları eğitimle bu mesleği icra edecek duruma geliyorlar. Türkiye'nin ve Avrupa'nın dört bir yanından talep var. Sıfırdan öğretiyoruz. Hiç deneyim olmayan kişilere bu mesleği öğretip e, sonunda da sertifika verilmektedir. Çizimler e, şu şekilde, yani bende bir kalıntı, yani iz bırakan şeyleri çizmeyi daha çok seviyorum. Yine daha önceden şehitlerimizi çizdim. Bunlar haber bile oldu. Ve yine burada e, dergilere de kapak olan fotoğraflarımız, e, böyle çizimlerimiz oldu. Eşref Rüya dizisi e, çok beğenerek izlediğim ve hafızamda da yer edinen bir dizi olmaktadır. Ve de her, hiç kaçırmadan izlediğim bir dizi. Buradaki e, ona istinaden burada da portresini çizme ihtiyacı duydum. Sosyal medyada da paylaşımda çok beğeni e, buldu. Ya burada çizim tabii bundan önce bir e, kendimizi geliştiriyoruz. Bunları üzerinde çalışarak kendimizi bir seviyeye getirip daha sonra da düzgün bir şekilde, güzel bir şekilde portreyi saça işliyoruz. Burada çizim yaparken e, ilk önce hayal ederek bir çizimi tasarlıyorum. Daha sonra da uygulamaya geçiliyor. Uygulamaya geçerken ise nereden başlanacak sisteme göre, tabii onun da kuralları var. Portre çizimlerde her zaman ortadan başlanırken tribal çizimlerde e, yanlardan başlanıyor.
Bu şekilde çizimi de direkt birebir fotoğrafındaki görüntüyü saça işliyoruz. Burada e, bir kağıda çizilir gibi değil, bir saça çizim yapılıyor. Burada farkı o. Çiz, ta, e, kağıt üzerinde çeşitli yerlerden ölçü alırken burada ise alacağımız ölçüler bazı yerler var, püf noktalar. O ölçülere dayanarak çizimler yapılmaktadır. Kullandığımız malzemeler tıraş makinesi ve makas. Buradaki neyi nerede nasıl kullanman gerektiğini, ne yapman gerektiğini püf noktaları alıp çizimler, herkes çizim yapabilir. Tabii bu çizimleri yapan kişiler de şu anda mesleğini e, içinde olup da mesleğini geliştirmek isteyen kişiler için. Avrupa'da çok yaygın e, çizimler ama burada da Türkiye'de yaygınlaşıyor. Tribal çizimi en çok çizimler arasında ama portre çizimi de var. Özel günde Atatürk'ümüzü de portresini de çizim. Yine bunun da paylaşımını da yapmıştım daha önce. Bu şekilde sevdiğimiz oyuncuları bu e, saç portresiyle bütünleştiriyoruz. Bu çizimleri de yapmamızın amacı e, sosyal medyada paylaşarak izlenmeyi ve e, takipçilerimizi artırıyor. Ve beğenerek de yaptığım bir iş, meslek olarak da aynı şekilde. Bu şekilde çizimler revaçta ve de daha çok dikkat çekip daha çok izlenme kitlesine de ulaştırıyor.
Erkek saçları bir anda tuvale dönüşüyor, adeta kağıda çizim yapar gibi şekil almaya başlıyor. Eşref Rüya dizisinin başrol oyuncuları saç tasarımlarında hayat buluyor.